Merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Bugün size gezegenlerden bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle Güneş'ten bahsedelim. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Üstünde lekeler vardır. <clears throat> Leke olan yerler soğuktur. Güneşin yüzeyindeki sıcaklıklar altı bin derecedir. Çekirdeğindeki sıcaklıklar ise on beş milyon dereceye kadar çıkabilmektedir. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, gezegenler ikiye ayrılır. Bunlar iç ve dış gezegenler olarak ikiye ayrılır. İç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dış gezegenler Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Ayrıca Plüton diye bir gezegenimiz de var. O gezegen olarak sayılmamaktadır ama ben yine de koydum videoma. Bahsedeceğiz ondan da. Evet, Merkür'den başlayalım. Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. Sistemdeki en küçük gezegendir. Dünya Merkür'den yüz kat daha büyüktür. Yüzey sıcaklığı eksi yüz yetmiş derece ile üç yüz elli derece arasındadır. Uydusu ve halkası yoktur. Dünyadan çıplak gözle görülebilir, ince bir atmosfer sahiptir. Bu nedenle gece ve gündüz sıcaklığı arasındaki fark beş yüz dereceden fazladır. Bu arada göstereyim. Belki not almak falan istersiniz diye. Evet, sırada Venüs. Güneşe yakın ikinci gezegendir. Venüs diğer gezegenlerden farklı olarak doğudan batıya dönmektedir. Dünyanın ikizi olarak adlandırılır. Uydusu ve halkası yoktur. Ayrıca çoban yıldızı, akşam yıldızı ve tan yıldızı olarak adlandırılabilir. Atmosferinde yoğun karbondioksitten dolayı seyrek herkesin yaşandığı bir gezegendir. Dünya zaten yaşadığımız için biliyoruz. Yüzey sıcaklığı on beş derecedir. Atmosferinde azot, oksijen, argon, karbondioksit gazları bulunur. Mavi gezegen olarak bilinir. Mars. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar Venüs ve Dünya'yı. Belki not almak istersiniz falan diye. Mars. Dünya Mars'tan yaklaşık iki kat büyüktür. Yüzey sıcaklığı eksi yüz kırk ile yirmi derece arasındadır. İki uydusu vardır. Bunlar Phobos'la Deimos'tur. Unutmuyoruz. Halkası yoktur. Büyük oranda karbondioksit içeren ince bir atmosferi vardır. Mars'ın yüzeyinde fazla miktarda demir bulunduğu için kızıl renge bürünmüştür. Bu nedenle kızıl gezegen olarak bilinir. Güneş sistemindeki en yüksek volkanik dağ Olimpos burada bulunur. Evet, şöyle göstereyim size.
Evet, sırada Jüpiter var. Jüpiter, Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Güneşe yakınlık bakımından beşinci sıradadır. seksen uydusu vardır. Bunların en büyüğü Ganimet'tir. Yani adı Ganimet arkadaşlar. Gezegenlerin en büyüğüdür. Dev gezegen olarak da bilinir. Halkası vardır ancak net görünmemektedir. <clears throat> Kırmızı büyük halkası vardır. Jüpiter'de büyük oranda zehirli gazlar ve sıvı halde bulunur. Gazsal gezegenlerdir. Bu arada Merkür, Venüs, Dünya, Mars karasal gezegendir. Şöyle göstereyim Jüpiter'i, belki not almak istersiniz. Satürn. Bu arada şunlar falan uyduları. Evet, göstereyim. Satürn. Güneşe en yakın altıncı gezegendir. Sistemin ikinci büyük gezegendir. Yüzey sıcaklığı yaklaşık olarak eksi yüz kırk derecedir. seksen üç uydusu vardır. Bunlar Titan. Toz ve buz kaya parçalarından oluşur. Dünyadan on kat daha büyüktür. Evet arkadaşlar. Sırada Uranüs var. Şöyle göstereyim. Not almak istersiniz diye. Güneşe en yakın yedinci gezegendir. En büyük üçüncü gezegendir. Yüzey sıcaklığı eksi yüz doksan yedi derecedir. yirmi uydu, yirmi yedi uydusu vardır. Halkası da vardır. Zehirli gazlardan oluşur. Neptün. Güneşe en uzak gezegendir. Güneş sisteminin dördüncü büyük gezegenidir. Sırada Plüton var. Arkadaşlar biliyorsunuzdur belki. Plüton gezegen olarak sayılmıyor. Evet, Plüton genellikle böyle karasal bir gezegendir. Bazen Neptün'ün yörüngesine giriyor yani. Evet, bu arada bahsetmeyi unuttuğumuz yerler de var. <clears throat> Mars'la Jüpiter arasında. Burada asteroid kuşağı bulunur. Burada asteroidler dolaşır. Asteroidler Güneş etrafında dolanan, kendi etrafında dönme hareketi yapan gezegenlerdir. Daha küçük aşınmış kaya metal parçalarına asteroid denir. Bu asteroidlerden en büyüğü Ceres'tir. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Güzel bir video oldu. Beğenip abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.